<laughs> Altta da vidalarımız var. Aa, o ne?
Matkıt.
Matkıt mı? Ağzını yerim annesi. Matkıtmış. <laughs> Matkapla sıkalım vidaları güzelce. Vu, mu. <laughs> Öyle mi yapıyorduk? Nasıl çalışıyor matkap normalde? Bızz, bızz mı yapıyor? Bir matkap sesi yap bakayım. <laughs>
Şimdi bunu da yapalım.
O ne peki? Keski miydi bu?
Bu keki değil.
Ne bu? Hay Allah, çıkaramadık. Çünkü oğlunla çıkmaz anneciğim. Bak bununla bunu takıp çevireceksin. Bunu böyle takacaksın. Böyle böyle çevireceğiz. Güzel mi? Beğendin mi? Haktan beğendin mi anneciğim? <laughs> Ses yok. Hadi o zaman görüşmek üzere. Sen biraz çalış. Ben gidiyorum. Öptüm seni. Görüşürüz bebeğim.
<laughs>
<laughs> Ama böyle vurulmaz. Çivileri çakmalısın orada.
Orada çivileri mi sakın?
Evet, çivileri çakacaksın. Aferin, o şekilde. Çok güzel oldu.